Akşam vakti trafiğin en yoğun olduğu bir saatte Eminönü Meydanı'ndayız. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin liman inşaatını, iskele inşaatında çalışan işçilerin çevreye yapmış olduğu zarara bakın. Bütün bu insanlar kanserojen etkisi olan bu taşlamayı mağdur kalıyorlar. Bütün inşaatların ne kadar denetimsiz. Şu vatandaşın haline bakın. iki bin on Dünya Bankı başkenti olacak İstanbul'a yakışıyor mu bu işler? Bir şey diyemiyorum. Bu toz bulutu insanların ciğerlerine oturuyor. Zaten çalışanlarda maske yok. Kendi sağlıklarını da bilinçsiz bir şekilde mahvediyorlar. Şimdi burada kabahat kimin? Şu hale bakın. İşte bütün gün burada çalışıyorlar. Ve vatan buradan geçen vatandaşlar da bakın, millet yüzünü tutarak nefes alamıyor. Kaçarak gidiyor.
Bir tarafta vapur bacalarından çıkan dumanlar. Meydan tamamen sis, sis halini almış, tertemiz havada. Bütün meydanı etkilemiş durumda. Fatih Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin kulakları çınlasın. Şu, şu taraftaki havaya bakın. Rüzgar bu taraftan geliyor. Şuradaki havaya bakın. Ve bu taraftaki havaya bakın. Vatandaş nefes alamıyor. Gereği Büyükşehir Belediyesi'ne ve Fatih Belediyesi'ne arz olunur.